Değerli bahis severler, 8 Ocak Pazar günü videosunda başta Salernitana Torino maçında 5.66 oranıyla 1-1 maç skoru bilmek olmak üzere Barcelona maçında 3.45 oranıyla 0-1 gol, 3.05 oranıyla kırmızı kart olur gibi tercihler dahil 4 maçta tam 15 tercihle kazandırdıktan sonra Kazandıran İddia Yorumları kanalında 11 Ocak Çarşamba bülteniyle Çağlar'la birlikte yine ve yeniden karşınızdayız. Birçok farklı şekilde Twitter'da DM'den ya da mail ile tebrik mesajlarınızı aldık. Teşekkür ederiz. Bizi motive ettiniz. Biz de kazanmaya ve kazandırmaya devam etmek istiyoruz. Sizden tek beklentimiz kanalımıza abone olmanız, içerikleri beğenmeniz, bildirimleri açmanız değerli dostlar ve tahminlerinizi yorumlarda paylaşmanız. Bunları yapanların kuponları daha çok tutsun inşallah tabi. Bu videoda çarşamba bültenindeki Fransa Lig 1 ve İspanya Süper Kupası maçlarının derin ve detaylı analizlerini yapacağız. Bakalım hangi istatistikler daha dikkat çekici ve hangi bahisler bizim ve sizin aklınıza yatacak. Hadi maçlara geçelim. 1 Ocak 2023 Çarşamba Türkiye saatiyle 21'deki Ajaccio Rennes maçıyla başlıyoruz. Hafta sonu kupada 2-1 ile zayıf rakibi karşısında tur atlayan Olivier Pantaloni'nin takımı Ajaccio düşme bölgesine sadece 2 puan üstünde yer alıyor ve Lig 1'de hayatta kalma mücadelesi veriyor Çağlar. Bu sezon lige kendi evinde 6 maçlık galibiyetsiz bir seriyle başlangıç yaptıktan sonra Ajaccio Stade François Coty'de Lig 1'in bu sezon en kötü iki takımı Angers ve Strasbourg karşısında arka arkaya galibiyetler aldı. Takımının son 7 lig golünün 6'sında 4 gol 2 asist ile adı olan Yusuf Belaali hafta sonundaki kupa maçında dinlendirildi. Ajaccio'nun kendi evinde 2005'ten bu yana ilk kez üst üste 3. galibiyet yolunda karşısındaki rakip olan Rennes ise Lig 1'in en genç menajeri 30 yaşındaki William Still yönetimde 7 lig maçında henüz yenilgi yüzü görmedi. Ve bu durum Rennes için en uzun yenilmezlik serisi anlamına geliyor. Bu yenilmezlik serisiyle orta sıralara çıkan Rennes yine de küme düşme bölgesinden çok uzakta değil ve aradaki puan farkı sadece 8. Çağlar, biliyorsun alt sıra takımlarına taraf bahsi anlamında çok güvenilmez. Maç 2.5 gol altına yakın da görünüyor. Ancak ben bu oranlardan alt da önermem. Zira oran riski karşılamıyor diye düşünüyorum. Ayrıca ben bu maçta Ajaccio'ya çok da güvendim. Galibiyete yakın olduklarını ve maçı kazanabileceklerini düşünüyorum. Yine de ideal tercih olarak beraberliği de yanıma alacağım ve 1.43 oranıyla 1-0 handikapta 1'i ideal tercih olarak paylaşıyorum. Ayrıca bu ideal tercihi ideal ve ana kuponumun ilk maçı olarak değerlendirmeyi düşündüğümü de paylaşmak istiyorum. Alternatif olarak ise ben sistem kuponunda en azından bir devre kazanabileceklerine çok inandığım için 1.91 oranıyla ev sahibi devre kazanırı da değerlendirmeyi düşündüm.
Türkiye saatiyle 21'deki diğer maça geçiyoruz. Clermont-Rennes maçına. Yeni yılın ilk günü oynadığı son lig maçında Lyon deplasmanında 1-0'lık şok galibiyet alan Clermont hafta sonu Fransa Kupası'nda başka ama daha büyük bir şoka imza atarak adını telaffuz etmekte zorlandığımız bir amatör küme takımına penaltılar sonucunda elendi. Lig 1'de 9. sırada yer alan Mızraklı Suvarilerin Avrupa Kupası bileti alabilmesi için olmaları gereken 5. sıra ile aralarındaki puan farkı 11. Ve buraya çıkabilmeleri için ard arda galibiyetlere ve küçük çaplı bir mucizeye ihtiyaçları var diyebiliriz. Ancak öncelikli hedef geçen yıl bu stadyumda devreyi 1-0 geride kapattıktan sonra maçı 2-1 kazandıkları Rennes takımını geçmek olacak. Rennes ise geçen sezon ligde en çok gol atan ikinci takımdı ve 82 gol atmışlardı. Ve farklı kazandığı maçlardan biri kendi evlerinde Clermont'a karşı 6-0 ileydi. Çağlar, anarko sendikalist yani liderlerin ve yöneticilerin olmadığı bir yapının yaratılmasını savunan öğrencilerin 1901'de kurduğu Rennes takımı Lig 1'de bu sezonda tam 2 gol ortalamasıyla oynuyor. Ve bu maçı kazanırlarsa haftayı Şampiyonlar Ligi eleme hakkı anlamına gelen 3. sırada kapatabilirler Lig 1'de. Son deplasman maçında Rem'e 3-1 ile boyun eğen Bruno Genesio'nun takımı sonrasında evinde oynadığı ve bizim de birçok tercihle kazandığımız ve kazandırdığımız maçta uzun bir aradan sonra Nice'i evinde 2-1 ile geçmişti. Öncelikle ben bu maçta Rennes'e çok güvendiğimi söylemeliyim ve maçta 2-1'lik bir galibiyet bekliyorum. Ancak daha sağlam bir tercihte bulunmak için Ajaccio'nun çifte şansı yani 1-0 handikapta bir Ajaccio tercihinin yanına ideal tercih olarak Rennes'in en az bir devre kazanırını kupona ekleyerek paylaşmak istiyorum. Bu ideal tercihin oranı 1.42 olur. Yani Rennes en az bir devreyi kazanırın oranı 1.42. İkili kombinin oranı ise böylece 2.03 olur ve ben bu kombineye gerçekten çok güvendiğimi söyleyebilirim. Ayrıca alternatif olarak 2.19 oranıyla maç sonu 2 ve maçta toplam 1.5 golü birlikte değerlendirelim. Hafta içinde ben favorilerin tarafına girmek istemem diyenler için diğer bir alternatifim ise 2-3 gol olacak ve tekten değerlendirilebilir bu durumda. Oran ise 1.88.
Lorient genel olarak iç sahada tempo yapmayı seven ve oyunu çirkinleştirmeyen, pozitif futbol oynamaya çalışan bir takım yıllardır. Ancak bu sene iç sahadaki bu olumlu futbolunun yanı sıra Avrupa kupalarını da zorlamaya çalışan bir Lorient var Mert. Monaco tarafında ise kaliteli bir kadro ancak temkinli bir teknik direktör var. Mert, sen de hatırlarsın ki Philippe Clement Kulüp Brugge'ü çalıştırdığı dönemlerde durdurak bilmeyen bir hücum futbolu oynatıyordu. Ancak Monaco'ya geldikten sonra daha skor odaklı oynamaya çalışsa da tempo yapan takımlarla oynadıkları maçlarda genelde golleri izledik. Ben bu maçta da gollerden yanayım. Bu maç için tercihim 1.50 oranıyla 2.5 üst.
Türkiye saatiyle 23'teki Troyes Marsilya maçına geçiyoruz. Truva'da diyebiliriz tabi. Kasım ayının ortasında Troyes menajeri olarak göreve başlayan Patrick Kisnorbo için takımının son Lig 1 maçında Strasbourg deplasmanında 3-2'lik bir galibiyet elde etmesi, Avrupa'nın 5 büyük liginde maç kazanan ilk Avustralyalı teknik direktör olması adına önemli bir kişisel andı. Kisnorbo yönetiminde son 2 lig maçından aldığı 4 puan takımı düşme bölgesinden 5 puan uzaklaştırdı. Ancak geçen hafta sonu Lille karşısında alınan 2-0'lık Coupe de France mağlubiyeti teknik adamın fiyakasını biraz bozdu diyebiliriz. Lig 1'in asansör takımlarından olan ev sahibi takım kendi evinde oynadığı son 5 Lig 1 maçında Marsilya'ya sadece bir kere kaybederken bu maçlarda kendisi de sadece bir kere kazanabildi. 5 resmi maçtır kazanan Igor Tudor'un takımı lig üçüncüsü Marsilya ise son olarak kupada 4. küme takımını 10 kişi kaldığı maçta 2-0 ile geçti Çağlar. Phocéens yani Foçalılar lakaplı Cengiz Ünderli Marsilya son 4 galibiyetinde en az 2 gol attı. Ve hali hazırda ligde attıkları 34 gol ile birlikte Paris Saint Germain'den sonra Rennes ile birlikte en çok gol atan ikinci takım konumundalar. Marsilya henüz herhangi bir Lig 1 deplasman maçının ilk 30 dakikasında gol yemedi. Tahmin kısmına geçecek olursak sonda söyleyeceğimi başta söyleyeyim Çağlar. Ben bu maçta risk alacağım ve biraz iddialı bir tercihte bulunacağım. Kısır geçmesini ve 3 golün çıkmasını beklemediğim bu maçta Lig 1'de çarşamba gecesinin Paris Saint Germain'den sonra en net ikinci favorisi olan Marsilya'nın karşısındayım. Ve Avustralyalı teknik adam Kisnorbo ile Troyes'a güveniyorum. İdeal tercih olarak ama tek maçtan oynanacak şekilde yüksek bir oran paylaşmak istiyorum. 1-0 handikapta 1, yani Troyes yenilmez anlamında 1-0 handikapta 1'i paylaşmak istiyorum. Oranımız 2 olacak.
Troyes klasik bir orta alt sıra takımı gibi yaratıcılığının genellikle maçlarda yetersiz olmasından kaynaklı süratli kanat oyuncuları ile kenar çizgileri sık sık kullanan ve sıfıra inmeyi seven bir takım. Marsilya ise rakiplerinin üstüne giderken merkezden çok kenarları tercih ediyor. Nuno Tavares ve Jonathan Clauss'un kanat beklerden bindirmelerinde gerek yerden gerek havadan ceza sahasına etkili toplar kesebiliyorlar. Nuno Tavares kırmızı kart cezası nedeniyle bu maçta olmayacağı için Jonathan Clauss'un rolü bu maçta önemli olacak diye düşünüyorum Mert. Mert aynı zamanda sıkışmasını beklediğim maçta kenar ortalarıyla ve sıfırdan kale sahasına çevrilecek toplarla sık sık karşılaşacağımızı düşünüyorum. İdeal tercihim 1.40 oranıyla 8.5 korner üst. Riski arttırmak isteyenler 1.68 oranıyla 9.5 korner üstte değerlendirebilir.
Bir maçta İspanya Süper Kupası'ndan paylaşmak istiyorum. Türkiye saatiyle 22'deki Real Madrid-Valencia maçı. Yani Dünya Kupası arasından sonra Estadio de la Ceramica stadında Villarreal La Liga maçında aynı skorlarla 2-1 kaybeden iki takımın Suudi Arabistan'daki King Fahd International Stadyumundaki maçını Çağlar. Püristler, yani dilde ve hayatta sadeliğe inanan kimseler ya da arıtımcılar da diyebiliriz. 121 yıllık tarihinde ilk kez İspanyol futbolcu olmadan sahaya çıkan Real Madrid'in hafta sonu Villarreal'e karşı alınan 2-1'lik mağlubiyeti hak ettiğini iddia ederken Eflatun Beyazlar bu maçla La Liga şampiyonluk yarışında ağır bir darbe almıştı. Son 5 lig maçında 2 mağlubiyet 1 beraberlik alan Madrid ekibi kendi yüksek standartlarından daha düşük bir şekilde Süper Kupa için Suudi Arabistan'a gidiyor. Yine de Süper Kupa'nın son şampiyonu olan Los Blancos, yani Beyazlar, 12 kez aldığı İspanya Süper Kupa yarışında 13 İspanya Süper Kupası bulunan Barcelona'yı yakalamak istiyor. Valencia ile karşılaştıkları son 6 maçın 5'ini kazanan Real Madrid için bu maç kazanma alışkanlıklarına dönüşün katalizörü olabilir. Son haberlere göre Real Madrid'in orta sahadaki en sert ismi diyebileceğimiz Tchouaméni ve defansın lideri David Alaba kadroda olmayacak. Valencia ise hafta sonu La Liga maçında Cadiz'e karşı 1-0 kaybederken evinde, yani Mestalla Stadyumunda taraftarlarından biri maç sırasında ne yazık ki hayatını kaybetmişti. Dünya Kupası'ndan sonra oynadığı iki lig maçını da kaybeden Yarasalar çıkış arıyor ve en son 1999'da kazandığı Süper Kupayı tekrar kazanmak istiyor. Çağlar, bu maç aynı zamanda hafta sonu Villarreal maçını boş geçmeyen ve son 3 Süper Kupa maçında gol atan Real Madridli Karim Benzema ile yine Villarreal deplasmanında ağları havalandıran ve Paris Saint-Germain'de oynarken son Real Madrid maçında fileleri sarsan Valencialı Edinson Cavani'nin mücadelesi olacak diyebiliriz. Bizi takip edenler farkındadır. Ben gol bahislerini çok fazla vermek istemem. Çok kolaydır zira. Bir maça karşılıklı gol var demek, üst demek çok da tercih ediliyor. Ancak ben şahsen o tarafta değilim. Ayrıca kupa maçlarında da gol bahsini çok fazla tercih etmem. Ama ben bu kez durum farklı olacak diyorum Çağlar. Golcülere de güveniyorum. Taraf bahsinde Real Madrid'e yakın olsam da öncelikli olarak gördüğüm ideal ve ana tercihim 1.61 oranıyla 2.5 gol üstü olacak. Sistem kuponunda ise 1.96 oranıyla karşılıklı gol var ve 2.5 gol üstünü birleştirmeyi düşündüm. 11 Ocak Çarşamba bülteninden seçtiğimiz İspanya Süper Kupa ve Lig 1 maçlarını yorumladığımız videomuzdan şimdilik bu kadar sevgili dostlar. İçeriği beğendiyseniz abone olmayı, videolara like atmayı ve bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın. Emeğimizin karşılığı olarak desteklerinizi rica ediyoruz. Kazandıran İddia Yorumları kanalıyla kazanmaya ve kazandırmaya devam. Görüşmek üzere.